Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Müthiş müjdelerle karşınızdayım. 1. 9. sınıflar hazır olun. 25 Mart Pazartesi akşamı saat 20.30 canlı yayına karşınızda olacağım. 26'sındaki sınava, yani salı günkü sınava tüm kazanımların en iyi örnekleriyle, en kalite yazılı provasıyla sonrasında karşınızda olacağım. Yani o canlı yayında önce kazanımlara bakacağız. Kazanımları tek tek örnekleyeceğim sizlere. İyice oturtacağız. Bu sınav için, ikinci dönem birinci yazılı için arkadaşlar ne kazanım gerekiyorsa hepsini aktaracağım sizlere örneklerle. Sonrasında yazılı provası yapacağız. Gerçeğiyle neredeyse birebir sorular çözeceğiz. Yeni başka duyurunuz ne hocam? Başka müjde ne? Bu tamam, bu cepte eyvallah. 9 sınıflar orada görüşeceğiz. İkinci müjdemiz de şu arkadaşlar. Çıkabilecek örnekler serisi başlatıyorum. Geçen sene yaptığım seriydi, mükemmeldi. Çıkabilecek 50 örnekti sanırım geçen seneki serinin adı. Bu sene de çıkabilecek örnekler serisiyle karşınızdayım. Bu 50 mi olur, 100 mü olur, 150 mi olur? Tüm detayları sizlere aktaracağım arkadaşlar. Pazartesi itibariyle başlayacağız buna da. Haberiniz olsun. Yani bu seri bittikten sonra da çıkabilecek örnekler artık TYT denemeleri çözeriz diye düşünüyoruz. Bakalım neler olacak. Kanalda kalmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarın dinlenin. Yarın şöyle güzel dinlenin ama aktif dinlenin. Kanaldaki videolarla dinlenin. Pazartesi show tekrar başlıyor. O zaman görüşmek üzere. Kolay gelsin.